Arda, büyük teyzesinden miras kalan eski konağın önünde duruyordu. Çürüyen bir iskelet gibi gökyüzüne uzanan yapı, devasa ahşap kapısı ve onu gözetleyen boş, karanlık pencereleriyle huzursuzluk veriyordu. Anahtar avucunu soğuturken, nesillerdir kimsenin yaşamadığı bu evin kendi karanlık sırlarını kanla yazdığı fısıltılarını duyabiliyordu. İçeri girdiğinde burnuna ağır bir toz, küf ve kurumuş kanın metalik kokusu doldu. Koridorun sonundaki duvarda solgun yüzlü, gözleri korkunç bir acıyla dolu ve canlı görünen bir kadının portresi asılıydı. Arda, tablodaki gözlerin onu takip ettiğine ve ensesinde buz gibi bir nefes hissettiğine yemin edebilirdi. Gece çöktüğünde ev canlandı. Tavan arasından gelen tırnaklama seslerine, duvarların içinden gelen ve en derindeki korkularını dile getiren fısıltılar eşlik etti. Arda, bunun eski bir evin çıkardığı normal sesler olduğunu düşünmeye çalıştı, ancak koridorun sonundan gelen küçük bir kız çocuğunun kahkahasını duyunca kanı dondu. Üst kattaki kilitli bir odada küçük bir kız çocuğuna ait eski bir günlük buldu. Sayfalar, gölge arkadaşına sunduğu hediyelerden bahsediyordu. Önce böcekler, sonra küçük hayvanlar. Son sayfalara doğru yazılar paniğe dönüşmüştü. Son cümlede kanla yazılmış gibi duran bir not vardı. Annemle babam uyuyor. Gölge arkadaşım onlara şarkı söyledi. Şimdi duvarlar kırmızı, gözleri her yerde. Aniden arkasındaki kapı büyük bir gürültüyle kapandı. Aynı anda koridorun sonundaki portredeki kadının gözlerinden kanlı yaşlar süzülmeye başladı. Gözünün ucuyla koridorun sonunda bir gölgenin, kemikleri kırılmış bir kukla gibi doğal olmayan bir şekilde hareket ettiğini gördü. Yalnız değildi. Günlüğün son sayfasında kurumuş kan lekesinin ortasında sivri bir şey fark etti. Dokunduğu an keskin bir acıyla elini geri çekti. Sayfaya gömülü olanın ne olduğunu bilmediği bir kemik parçası avucunu derince kesmişti. Taze kanı günlüğün üzerine damladığında eski yazılar uğursuz kırmızı bir ışıkla parlamaya başladı. Kan, sayfalar tarafından tamamen emildiğinde odanın en karanlık köşesinden bir şey sızmaya başladı. Önce gölgeden ve yapışkan, kanlı bir sıvıdan oluşan bir el, ardından insan formunu taklit eden ama her uzvu yanlış açıyla bükülmüş, kabus gibi bir figür yerden yükseldi. Varlık, gözleri soğuk, ölü bir ışıkla parlayarak ona doğru süzüldü. Oda buz gibi oldu ve duvarlardan kan renginde yapışkan bir sıvı terlemeye başladı. Varlık, küçük bir kızın ve yaşlı bir kadının seslerinin birleşimiyle fısıldadı. Aynı kan, yıllar sonra artık